Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kamera arkasında Şükrü, Arif abi, Rıdvan, Murad, Azad, Mehmet Emin var. Masa üstünde gezer terliğimiz var arkadaşlar. Tabi bunlar evde bulduğumuz sıfır eşyalar.
Sponsor.
Bir tane parfüm var, az kullanılmış. Bir tane kolonyamız var, daha sıfır. Bu me- meyve suyu, katı meyve suyu sıkacağı arkadaşlar. Bunu ofise açtığımız dönem almıştık. Bir kere bile kullandık mı? Kullanmadık. Tertemiz, sıfır.
Oo.
Bir cezamız var. Cezamız büyük ödüllerin hemen önünde arkadaşlar. Şurada bir saatimiz var. Şu şekilde.
Oo.
Şurada bir kablosuz Bluetooth kulaklığımız var. Honor eski telefonumuz var. Buranın da toplam değeri hemen hemen iki bini deviriyor arkadaşlar. iki bin beş yüz civarı. Başka şurada bir kilo isot, bir kilo ayçiçek yağı, bir kilo yumurta, bir kilo peynir var arkadaşlar.
Mutfakta biri mi? Ha.
Kazanana hemen bu çekimizi de vereceğiz. Yarın gidip alışveriş merkezinden tamamlayacak.
O çek değil ki.
En büyük ödülümüz de o arkadaşlar.
Bakkala götürsek direkt verecek mi onu?
Evet, bunu direkt götür verilir.
Azat var.
Arkadaşlar şimdi burada atan sırasını belirlemek için yani şu şekilde atacağız. Nerede durduysa onu kazanacak. Burada da ilk adam gene avantajlı olacağını düşündüğümüz için şu şekilde birden yediye kadar sayı var. Bunu ortaya atacağım. Herkes gelip bir tane alacak.
Ha.
Gidin alın.
Ondan sonra kaçıncı atacak sıraya belli olacak. Ben son kağıt benim.
Bu şey oluyor.
Alın.
Şanlıurfa'da tarlada peşkeş atıyorlar böyle.
E ben bunu aldım.
Hani de bana kalmadı.
Altı.
Kaç kişiyiz lan?
Aldım.
Yedi oluyor lan. Yedi ben en son muyum?
İki.
Tamam sen al. Ben aşağı mı düştüm?
Sen al, sen al, sen al. Kalan.
Abi ben altıyım.
Oo, ben
Yedi benim.
altı, yedi, üç,
Üç.
İki.
ben
bir kim?
Dört.
He? Yo yo öyle değil. Bir misin?
Şey sırası, atma sırası.
beş beş hacı gibi.
Bir kim lan?
Bir sen oluyorsun.
Bir yok muydu?
Bir sensin.
Tamam, ben biri devrediyorum, ben sonuncuyum.
İki.
Biri kime devrediyorum? Biri yok ortada.
Tamam hadi ben atayım o zaman. <laughs> Biri niye yazmamışız lan?
At.
Elimizden mi düşmüş?
<laughs> Allah Allah.
Bilmiyorum ki, biri yazmamışız.
Aa burada burada yere düşmüş.
Hı.
Allah Allah.
Sonuncu sana kalıyordu değil mi?
Ne yapıyorsun? Tamam sana kalıyor zaten.
He, bu bana kalıyordu. Bir daha koyalım.
Bir. Ama öyle haksızlık oluyor abi.
Birmiş mi?
Bir daha at.
Bir daha.
Bir daha. Niye haksızlık
Katlayın verin.
Bir daha at.
ya?
Peşkeş.
Adam zaten son alacağım dedi.
Yok ya yok.
Al ya.
Evet.
Evet doğru doğru.
Bir daha mı?
Son alacağım dedim.
Boş ver.
Bir arkadaşlar ben oldum birinci.
He.
Ben oyuna başlıyorum. Artık buradan ne götürürsem. Aslında gözümde çok bir şey yok. Terlik beni paklar çünkü terliğim patladı abi. Yırtıldı. O nedenle şöyle atıp burada bırakayım mı acaba? <laughs> Evet arkadaşlar atıyorum nizami bir şekilde. Şurayı tutuyorsunuz. Burayı elinden kaçıran veyahut da yırtan kazanamaz. Geçersiz sayılır, iptal olur onun turu. Şu şekilde açarak atacağız. Attım.
İnsan.
Oo.
Oo,
Oho!
Telefon.
telefona geldi.
<laughs>
Yok, ortada kaldı ama.
Yok yok telefon.
Aslında tam ortada ama şey, çoğunluğu telefonda abi.
Telefon telefon. Telefon. Telefon.
Ha, doğru.
Yani e, aslında hedefim terlikti ama <laughs> şurayı AirPods'la telefonu aradan aldım
Arif hocam biz bakliyata yürüdük.
İki kim?
arkadaşlar.
Ben beşim.
İki ben.
AirPods değil gerçi, kulaklık, telsiz kulaklık.
İki benim.
Evet.
İki, çocuk oyuncumuz Azad.
Küçük oy. Evet.
Azad burayı tutacaksın, bunu atacaksın. İstersen terliği direkt atmadan sana verek.
Yok.
At bakalım.
Hop masaya gitti.
Lan lan lan.
Acı biber.
<laughs>
Yok yok, bir tane yiyeceksin.
Ee, yiyeceğim.
Bir tane yiyeceksin. Oyun oynuyoruz.
Ucundan ısır, ucundan ısır.
Yok yok, komple yiyecek.
Yok yok lan ucundan ısırsın lan.
Kaç?
La usta hiç acı yeri gelmedi. Bir ağzı yansın ya.
Yok yok yanmasın.
İyi.
Çocuk oyuncumuz
Gözü yaşaracak.
Eee çıkaracağım
yazık.
Kaldır onu, kaldır.
eli.
Çocuk oyuncumuz telefonu götürseydi ne olacaktı?
He? Verirdik.
Tamam da ağzı bile yanmadı ha.
Yok yok koy onu koy, ceza da. Yok devam etmesin, devam etmesin.
Devamlı mı?
Ceza aradan çıktı.
Ben üçüm.
<laughs> Azad şansa bak değil mi?
Ben sonuncuyum burada.
Yanıyor mu ağzın?
La yok, ısırmadı bile la.
Lan gözü yaşardı lan çocuğun.
Isırmadı, ısırmadı.
Arkada su var, iç ya.
<laughs> Su iç, su iç biraz.
Çıkar çıkar ağzından.
<laughs>
Yok su daha beter.
Isırmadı.
Su daha çok
Biberin ucunu ısırdı.
Lan ısırdı ısırdı.
O sivri yeri.
Ucunu ısırdı.
Ee, ucu pek acı değil.
Acıdır ya.
Adam Urfalı ya, hayırdır ya.
Ee.
Evet arkadaşlar, Mehmet Emin üçüncü olarak atıyor.
İstediğim parfüm.
Hadi at bakalım.
Ama geçti.
<laughs>
Aa
Aa!
Oo saat.
<laughs> Büyük ödüller gitti abi. <laughs> Büyük ödüller gitti.
En uçtaki çok önemli ama.
Dördüncü kim?
Mehmet Emin.
Ben.
Gel.
Geç.
Biberi de kat Azad. Ben biber gelirse yiyeceğim.
Oy.
Tam ikisinin arasında hangisine gelirse.
Tamam.
Onda ne var?
Onda Lipton.
Onda da şey e, kuru gıda var.
Lipton değil lan.
<laughs> Yağ var, şey var.
Ama öyle onu alayım derken hepsi.
Usta o ikisinin arası şey ya, biber.
Oo geçti.
Oo düştü.
Gitti, kazanamadım.
<laughs> En azından niyetimiz kuru gıdaydı.
Rıdvan.
Al
Rıdvan boş gitti arkadaşlar. Beşinci kim?
Ben.
Arif abi.
Ben sadece biber gitti ya.
Acı biber bir daha girdi, bir daha
Acı biber çıkar çıkar.
Bir daha
girdi.
İsteyene isteyene.
girdi, kalsın kalsın.
E tamam ben yavaş atarım o zaman.
İsteyene girer.
Evet isteyen abi.
He, bence.
Ama iyi aslında var ya.
Bak şu, şu ikisinin arasında nerede durursa bunu yiyeceksin abi. Şöyle.
Arif abi
Ee, yok.
İkisinin arasında duracak.
bak, kuru gıdada ne var biliyor musun?
Ben de şöyle yaparım.
Bir kilo isot, isot.
Yo baba ben bereket versin ya.
Bir kilo isot.
Ayçiçek yağı, yumurta, bir kalıp
Azat.
Abi bak.
peynir.
Yok yok.
Bir, bir aylık kuru gıdan çıkıyor.
Bir aylık kahvaltı ha.
Ee, ben baba. Tamam.
Erik yeter.
He.
Kıyılarda yüzsün yeter.
<laughs> Bu
Aa, katı meyve sıkacak.
Katı meyve sıkacağım.
bu yok yok bu bu. Bu bu.
Katı katı.
Bir dakika.
Çoğunluk şey.
Bu bu bu.
Aslında yarı yarıya.
Bu bu tamam. Bu, bunu alayım tamam yeter.
Hangisini istersen onu. <laughs>
Altı.
Katı meyve sıkacağı Arif abiye gitti.
Şükrü abi de.
Teşekkür ederiz. Yok yok bunu alayım. Bu eve lazım o gelen giden.
Yo yo yo, biz zaten veriyoruz.
Geliş yapar.
<laughs> Katı meyve suyu Arif abiye gitti. Şükrü, Arif abi neredesin?
Tamam.
<laughs> Arkada.
Tamam.
Şöyle verelim de bir, bir poz verelim.
He, vesikalık çektirim.
<laughs>
Şu benim giriş kartım abi.
Tamam.
Şakalar üst ya.
<laughs> Terliği al git.
Var bende kaç şey.
Sen bir şey kazanamadın mı?
Ben kazandım ya.
Ye, burada fazla fazla var.
AirPods'ta şeyi. Ya AirPods dedirtiyorsun
Telefon.
Telefon ve şey.
Bir
Abi
sürekli bana.
ben kazanamadım.
hiç abi hiçbir zaman gözün yüksekte olmayacak.
<laughs> Ben biberi tutacağım.
Sen at at şunu at sen.
Kuru gıda, kuru gıda.
Bana hep diyorlar sen şey yapıyorsun.
Hile mi? Bak gene bir şeyler denemek.
He. Parfüm.
Aa parfüm.
Hiç riske gerek yok.
<laughs> Şükrü de parfüm aldı arkadaşlar şu anda en...
Murat kuru gıda.
Kuru gıda. Ama biberi çıkarın ya.
Ya.
Yeah. Gözün yüksekteyse acıyı göz önünde bulunduracaksın.
At abi oraya ya.
Abi eğer alınmayacaksa
Şunun değeri elli lira civarı bir şey. Şunun değeri altmış lira. Şunun değeri paha biçilemez.
paha biçilemez.
Oranın değeri de en az üç yüz lira.
Tamam oldu.
Oo.
Oo.
Allah kahretsin. Gelsin bakliyatlar.
Allah Allah.
Gelsin bakliyatlar.
Say neler var?
Arkadaşlar bir kilo isot, bir
Şeyi de ver.
Ama
litre ayçiçek. Aha bir litre yazmışız.
Allah kahretsin.
<laughs> Bir litre ayçiçek ya, bir koli yumurta, bir kalıp peynir.
He ver.
ya bekar adama gerekmez.
Bir de zayıflama çayı.
Hediye çekimizi de verdik arkadaşlar.
Sen Murat eve
Şöyle büyük ödüllü. Büyük ödülle böyle bir
Başlayabilirsin abi.
eve bağış
Boş
koyalım.
yapıyor.
verirken.
Eve bağış yapıyorum ben.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın.
Sen atmadın.
Ben attım ya.
İlk baş attı ya.
Attın.
Aldım ya, birinci sıradayım.
Allah Allah.
Ha.
Ha, doğru.
Oo bak Azat daha sürüyor ha.
Aa Azat.
Ha.
<laughs>
<laughs>